Herkese merhaba. YÖKDİL paragraf sorularını yapacağız şimdi. YÖKDİL paragraf sorularında nasıl bir yol izlememiz gerektiğini soruları çözerken anlatacağım. Hadi başlayalım.
YÖKDİL Sağlık paragraf sorularına devam ediyoruz. It is clear from the text diyor ya. O zaman ne yapacağız? Parçanın bütününü okuyacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şıklardan bunu çıkartmamız mümkün değil. Bakalım hadi parçamıza. As long as the diagnosis of autism is based on behavior, a definitive pronouncement can only be made with observation. Cümle as long as ile başlamış. As long as dediğimiz olduğu sürece. Yani otizmin teşhisi davranışa dayalı olduğu sürece koşul bildirdi. Bir kesin bir kanıya varmak, kesin bir tanı, kesin bir yargıya varmak sadece ve sadece gözlemle mümkün olur diyor. As long as not alır mısınız? As long as eşittir so long as, bunlar önemli yapılar. Şöyle yazalım. Olduğu sürece anlamına geliyor. Tamam mı? Şimdi bu elimizde bu bir var. Tamam mı? Yani bir otizmin teşhisi bu şekilde yapılıyor. Perhaps once a biological test is available, the diagnosis can be made before birth, but such a test still seems far in the future. İkinci bilgi geldi. Belki de böyle bir biyolojik test olduğunda, once dediğimiz bu, olduğunda when'le aynı anlamdadır. Teşhis doğumdan önce yapılabilir. Ama böyle bir test şu anda ufukta gözükmüyor. Ya da ne diyelim, ufukta gözükmüyor demeyelim ama gözüküyor da işte çok uzakta gözüküyor yani. Buraya kadar tamamız değil mi? Tamam. Having to rely on behavioral criteria means having to live with ambiguity. Bu having to dediğimiz bildiğimiz have to var ya, zorunda olmak. Bu davranışsal kriterlere güvenmek demek, ona bel bağlamak demek. Rely on önemli bir kelimedir, bilmiyorsanız not alın. Ne demek? Having to live with ambiguity, belirsizlikle yaşamak demek. Ambiguity dediğimiz, şuraya bakın, not clear diye yazdım. Açık olmayan, net olmayan anlamına gelir. Güzel. Devam ediyorum. And because the range of differences between all children is so large, even experienced clinicians can make misjudgments when pressed for categorical pronouncement too early. Cümleyi şöyle bölelim. Bir sebep sonuç ilişkisi var burada, görüyorsunuz. Böyle çocuklar arasındaki farklılıklar çok fazla olduğu için, tamam, deneyimli klinisyenler bile ne yapıyorlar? Yanlış bir takım yargılara varabiliyorlar. Bu kategorik e, yargıları, kategorik bir takım tanıları e, çok erken yapılması durumunda yanlışlıklar yapıyorlar. Hata yapıyorlar yani. Okey miyiz? Okeyiz. Bence de okeyiz. What happens when parents seek professional help? Peki ebeveynler profesyonel bir yardım istediklerinde ne oluyor? When the social and emotional development of their child seems to deteriorate or simply not move on.
E, bir çocuğun, daha doğrusu onların çocuğun sosyal ve duygusal gelişiminin e, böyle bozulmaya başladığında veya yani ilerleme olmadığında diyen bir durumda ne oluyor peki? Buna bakıyoruz. Şu deteriorate'e not alır mısınız? Bozulmak demek. Ideally, ideal olarak an experienced clinician will interview the parents about their child's development in detail and will also test and observe the child. İdeal olarak bir deneyimli klinisyenin ebeveynle bir görüşme yapması, mülakat yapması çocuğun gelişimiyle ilgili detaylı bir şekilde ve de test etmesi, bir de gözlemlemesi, gözlem yapar diyor. Then provision can be made for a program of special education to start right away. Böyle bir durumda ne yapar? Bir özel eğitim planlaması yapılır hemen. For this reason, bu sebepten it is important that this diagnosis be done as early as possible. Dolayısıyla da bu teşhisin mümkün olduğu kadar çabucak yapılması, erken bir sürede yapılması nedir? Önemlidir. Bence konuya hakimiz diye düşünüyorum. Buradaki definitive kelimesini şöyle şuraya bir collocation'la yazdım. Hatırlayacaksınız. Hani dersleri takip edenler bilir. Başta söylemedim. Mavi renkte görmüş olduklarınız İngilizce karşılıklar. Yeşil renkte görmüş olduklarınızla kelimelerin birlikte kullanımları, collocation'lar. Bazen de cümle oluyor. Buradaki definitive judgment dediğimizde işte kesin yargı, kesin kural derken böyle kullanabilirsiniz. Şimdi parçadan elimizdeki verileri artık biliyoruz, değil mi? Bunlara göre cevaplayalım hadi. A'ya baktım. The detailed information parents provide about their child's development is adequate enough for clinicians to accurately diagnose autism. Ne var burada elimizde? Bu ebeveynlerin sağladığı detaylı bilgi, yani çocuğun gelişimiyle ilgili sağladığı detaylı bilgi klinisyenler için böyle doğru teşhis için yeterlidir. Öyle midir? Yeterli midir? Hayır, yeterli değildir. Yeterli olmadığını biliyoruz tek başına. Nelerin gerekli olduğunu az önce konuştuk. Burada adequate kelimesi enough demek. Notumuzu alalım. Accurately kelimesi dediğimiz ya da accurately dediğimiz correctly, doğru bir şekilde anlamına geliyor. B'ye baktım. There are some children who receive a special education program before being diagnosed with autism just as a precaution. Burada ne demiş? Bazı çocuklar var. Yani bu özel eğitim alan çocuklar. Bunlar otizm teşhisi konmadan, yani bir önce bir önlem e, amacıyla, aynı bir önlem olarak bunlar özel eğitim alıyorlar. Böyle bir şey var mı? Yani hiç öyle bir şey söylemedi. Yani çocuklara otizm teşhisi konmadan sadece önlem olsun diye onlara özel eğitim uyguluyoruz gibi bir şey yok. There is not much prospect. Prospect dediğimiz chance. Chance dediğimiz ihtimal, fırsat, imkan. Hani bu şekilde var ama buradaki chance yani ihtimal diye çevirebilirsiniz. There is not much prospect for a biological test for the diagnosis of autism before birth in the near future. Yani yakın bir gelecekte bu otizmin teşhisi yapacak bir biyolojik testin olma ihtimali yok.
Yok mu? Yok. Burada buradaki there is not much prospect in the near future diyordu. Burada da bir in the far future demişti. Ufukta gözükmüyor demiştim. Hatta arkasından da gözüküyor ama çok uzakta demiştim. Anımsadınız değil mi? Dolayısıyla C şıkkı mantıklı oldu. D'de ne demiş? D ve E neden olmaz ve aradaki geçen kelimelere de bakalım. Autistic children exhibit such behavioral similarities with each other that the vagueness of clinical diagnosis disappears. Burada such that yapısı var. Gördünüz mü? Bakın bu da lazım olur. Öylesine şöyle ki, öylesine böyle ki anlamına gelir. Şimdi çeviriyi yapınca daha iyi anlayacaksınız. Otistik çocuklar öyle benzer, yani birbirleriyle benzer davranışlar sergiliyorlar ki bu klinik teşhislerin e, şeyliği, belirsizliği ortadan kayboluyor, gözükmüyor. Tamam. Such that'in kattığı anlam bu. Böyle bir şey burada söylemiyor. Birbirlerine benzer davranışlar gösteriyorlar ki klinik teşhis ortadan kayboluyor gibi bir şey demiyor. Son olarak da thanks to biological tests, biyolojik, e, biyolojik testler sayesinde clinicians have long been diagnosing, diagnosing autism accurately even before birth. Klinisyenler uzun zamandır otizmi doğumdan önce bile doğru bir şekilde e, teşhis ediyorlar diyor. Hayır, teşhis edemiyorlardı. Bunu da biliyoruz. Dolayısıyla C şıkkı mantıklı oldu. Şimdi parçaya da hakimiz. Bundan sonraki sorular biraz daha rahat akacaktır. It can be inferred from the text. Infer demek çıkarım yapmak demek. Parça içerisinde net olarak yazmaz. Siz okuduğunuzdan bunu anlarsınız ve çıkartırsınız. Parçadan çıkartabileceğimiz kadarıyla bakalım. A. Is usually diagnosed correctly thanks to certain biological test. Bunu hemen çizdiniz üzerinde, değil mi? Çünkü biyolojik testler sayesinde doğru bir şekilde teşhis edilebiliyor. Hayır, böyle bir şeyin olmadığını, daha uzakta olduğunu biliyoruz. May lead to a weakening in the social and emotional development of a child. Çocuğun sosyal ve duygusal gelişiminde bir zayıflamaya yol açabilir diyor. Böyle bir şey vardı, ben hatırlıyorum. Böyle ki şurada demişti. Social and emotional development demişti. Bunu da şu kelimeyle söylemişti. What happens when special when the social development of their child deteriorate demişti. Görüyor musunuz? Şu deteriorate ben e, tekrar hatırlatalım. Kötüye gitmek anlamına geliyor. Dolayısıyla may lead to a weakening dediği de aslında bu deteriorate'in ta kendisi olmuş oluyor. B şıkkı bu yönde çok mantıklı oluyor. Dolayısıyla bu aslında burada şunu da soruyor size. Belki sosyal ve duygusal hani kelimelerinden çıkartırdınız ama aynı zamanda deteriorate kelimesi ne demek? Bunu biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bunu soruyor aslında parçada size. Yani bu soruda. C'ye bakalım. Is similar to other common genetic disorders. Diğer genetik hastalıklara, rahatsızlıklara benzerlik gösteriyor diyor. Böyle bir şey hatırlamıyorum. D şıkkında is a disorder of the brain which results in physical disabilities. Burada fiziksel böyle engellere sebep olan bir beyin rahatsızlığı diyor.
Bu da böyle bir şey değil. Son olarak da cannot be handled better even after an early diagnosis. Yani erken bir teşhisten sonra bile doğru bir şekilde hani başa çıkılamaz, üstesinden gelinemez, ilgilenilemez diyor. Böyle bir şey de olmadığını zaten pekala biliyorsunuz. B net bir şekilde şuradaki altını güzel bir şekilde çizemediğim, aslında şöyle şuraya doğru çıkartıp ok çıkaracaktım. O yüzden böyle oldu. Devam ediyorum. It can be understood from the text. Yine aslında parçadan anladığımız kadarıyla diyerek yine bir çıkarım söz konusu. A'ya baktım. Behavior clues. Clue dediğimiz ipucu. Davranışsal ipuçları. To autism may be too vague to make a precise diagnosis. Bu şey olabilir diyor. Çok böyle net olmayabilir, bulanık olabilir diyor. Net bir teşhis koymak için. Doğru söylüyor. Buradaki buradaki şeylerde bunu söylemişti. Ee, yani net olmayabilir demişti. Bu vague kelimesi yerine şuradaki ambiguity, ambiguity konuşamadım. <laughs> Ambiguity olacak. Yani onun şey sıfat halinde ambiguous. Onunla böyle bir ikisini birleştirip böyle ortaya tuhaf bir kelime çıktı. Buradaki bunu söylemişti zaten. Yani bir net bir şekilde bir şey ortaya çıkamıyordu davranışsal şeylerle. Çünkü bakın şu cümleyi okuyorum baştan. Having to rely on behavior criteria, yani davranışsal kriterlere bel bağlamak zorunda olmak demek bu belirsizlikle yaşamak anlamına geliyor. Dolayısıyla davranışsal ipuçları, otizmle ilgili olan kısımlar net bir teşhis koymada ne kalıyor? Vague kalıyor. Yani clear değil. Yani net değil, belirli değil. Yani belirsizlik devam ediyor bu davranışsal ipuçlarıyla. Dolayısıyla A şıkkı doğru oluyor. B, C, D, E de öğreneceğimiz kelimeler olabilir diye bakıyoruz. All autistic children take a diagnostic test before starting a special education program. Bütün otistik çocuklar bir özel bir eğitim programına başlamadan önce bir diagnostic, yani bir teşhisle ilgili bir sınavdan geçerler diyor. Bunu çiziyoruz. Böyle bir şey görmedik. There is no way to cure an autistic child unless an early diagnosis is made before birth. Bir erken dönem teşhis yapılmadan önce, doğumdan önce bir çocuğu tedavi etmek mümkün değildir gibi bir ifade gördük. The misjudgments, misjudgments dediğimiz hani yanlış bir takım yargılara varma of the clinicians are because of the lack of experience and enough data. Bu klinisyenlerin hani doğru bilgiye ulaşamamasının sebebi deneyim eksikliği ve yeterli veri olmayışından diyor. Çizdik. Şu lack of eksikliği anlamına geliyor. E şıkkında there is a little pressure on clinicians to diagnose autism as soon as possible. Bu da, e, otizmi mümkün olduğu kadar çabuk bir şekilde teşhis etme konusunda klinisyenler üzerinde böyle az miktarda bir baskı var diyen bir cümle gördük. Ve bu şekilde paragrafı tamamlamış olduk.